Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için lezzetli mi lezzetli, pratik mi pratik harika bir kapalı hamburger tarifim var. Çocuklarınızın çok beğeneceği, ekmeği yumuşacık, puf puf, içi ise sulu sulu, çok lezzetli harika bir hamburger tarifi. Uzun yıllardır dışarıdan almıyoruz bu tarif sayesinde. Eminim siz de bir daha dışarıdan hamburger asla almayacaksınızdır. O zaman hadi gelin hep birlikte tarife geçmeye başlayalım. Yarım kilo orta yağlı kıymama tuz ve karabiber ekledim. 2 diş de sarımsak rendeledim. Eğer kıymanız iyice özdeşleşemiyorsa bir tane de yumurta ekleyebilirsiniz. Keyfiniz isterse sarımsak, soğan da rendeleyip suyunu iyice sıkıp onu da ekleyebilirsiniz. Daha sonra kıymamı 5 tane eşit parçaya ayırdım. 5 tane çıktı çünkü. Bunu da güveç kabına alıp hafif bastırarak şekil veriyorum. Güveç kabımı çok hafif bir şekilde yağlamıştım ki daha güzel çıksın diye, parçalanmadan çıksın diye. Hafif elimle düzeltiyorum ve tavada istediğiniz gibi isterseniz yağ ekleyebilirsiniz, isterseniz yağsız ekleyebilirsiniz. Ben burada ilk başta yağsız yaptım. Ama daha sonra yağ ekledim. Çünkü daha lezzetli olması açısından ve birazcık daha sulu olması açısından bence yağlı daha güzel olmuştu. O yüzden diğerlerini de bunları da daha sonra yağda pişirmeyi tercih ettim. Ve arkalı önlü kızartıyorum. Şurada bir püf noktası vereyim hemen size. Kızaran yeri tekrar çevirip kızartmıyoruz. Yani her yüzü sadece bir kere kızartıyoruz. Hamurumu alıyorum. Elimle açıyorum. Hamur çok yumuşak bir hamur olduğu için açılmayabiliyor. İsterseniz ellerinizi yağlayıp da açabilirsiniz. Ben burada elimle açmayı tercih ediyorum. Çünkü merdane ile maalesef açmak mümkün olmuyor. Hamurumu hazırladıktan sonra güveç kabıma alacağım. Burada hemen bir püf noktası daha vereyim. Güveç kabımı çok hafif bir şekilde yağladım ki hamurumu çıkartırken içinden parçalanmadan, beni zahmetsizce yormadan çıkabilsin diye. Her tarafına iyice yaydırarak her tarafını hamur yapacak şekilde güveç kabıma ekliyorum. Sırasıyla önce cheddar peynirini, daha sonra köfteyi, yaptığım sosu, daha sonra en son gene cheddar peynirini ekliyorum ve kapatıyorum. Siz isterseniz içine başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Karamelize soğan da ekleyebilirsiniz. Bu arada sosumuzun içinde neler var? Ketçap, mayonez, sarımsak tozu veya sarımsak da rendeleyip koyabilirsiniz. Karabiber, tuz, un. 3-4 tane de çok minicik minicik doğradığım kornişon turşusu var. Birazcık da turşunun suyundan ekledim. Şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar da turşunun suyundan ekledim. Burada turşu da koyuyorum. Bunu söylemeyi unutmuşum.
Hamburgerlerimi hazırladım. Bir tane yumurta sarısı vardı. İçine 3-4 yemek kaşığı kadar su ekleyip iyice karıştırıp onları hamburgerlerimin üzerine sürdüm. Benim gibi isterseniz daha sonra susam ekleyebilirsiniz ya da çörek otu ekleyebilirsiniz. Daha sonra 200 derece önceden ısıtılmış fırınımızda üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi harika hamburgerlerimiz pişti. Dışı yumuşacık, ekmeği puf puf, içi sulu sulu harika hamburgerler oldular. Diğer hamburgerlerden ayıran bir özelliği zaten bu oluyor. İkinci özelliği ise çocuklarınız yerken kenarlarından düşmemesi oluyor. İnanın diğer hamburgerlerden çok çok daha lezzetli bir hamburger oluyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz denemenizi ve bana bunu yorumlarda bildirmenizi çok isterim. Çok mutlu olurum ve her zaman dediğim gibi lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Zil tuşuna da basarsanız daha önceki videolar gibi ilk yüklediğimde siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.